Kim üşür?
Ne?
Ha burada var bak.
Ya bizim işte ya.
Hastalar vallahi. Şeye gidelim bari.
Güzel yalan bizim ama benim yalan. Hmm. Ne suyu lan? Ya. Ördek verdi.
Ördek de var.
Nerede? Ben nereye yapıyorum?
Aa bizim aşırı bası hiç kar yok. Biz kara geldik ama kar bizi istemeye gelmeye sevmeye herhalde.
Bile ya.
Bak şurada doğru anne. Açık bak o tarafla. Kahveci de ol, ol tarafı gözüküyor bu tarafa bak.
Aşağı kar yağmamış ya.
Açta kar yok.
Şey oraya yağmış.
Bak şunu açmadan geliyor kar.
Armışta su bakıyor lan.
Dere var.
Oraya.
He?
Soğuk soğuk lan da.
Soğuk olması böyle kar yağ ama ne? Bak bize gözüküyor. Detta. Koca bir yanına bak. İşte bak, seralar gözüküyor. İki sera gözüküyor bize yakasında.
Hmm. Çünkü soru bak bırakmamışsın.
O taraf çorak. Cenkleri de gözüküyor orada arada.
Bunlar ne duman halim o?
Hep duman bak. Biz o yandık işte. Ne diyelim biz? Biz şurada dedim, şurada gittik biz. Sisli yere gittik bak şuraya gittik. Anne. O tarafa gittik.
Arkadaşım yol yapacaklar herhalde Ali.
Bak işte tam kar yapmış yani tam kar yağışı orası bak. Gidemez oraya.
Ay soğuk kapıda.
Kar diyorsun işte darısı sen işte darısana.
Ya. Üşüyorum ben hastayım.
Üşümez ya aman anne. Kar bir tane ne zaman göreceksin?
Ya bırak her gün öyle.
Kar gelmiyor bizim oraya ne? Bak.
Gelin Allah mı size?
E, kar yağmıyor diyorum ben de. Şöyle gelsene şöyle gezin şöyle.
Kar ama.
Şöyle şu ağaçta gelsene bak şurada kar şey bak. Şöyle işte dar. Ah şu çalarda kar görmüş bak. Çalarda kar gelmiyor.
Araba, araba mı? Yine orada ne ne?
Hatıra kalsın.
Abi araba.
Karda hatıra kalsın hani hatıra. Aa, Ayaz var burada ya. Ah kar attım şava. Eteği şey yap, karı sırtı şey yap, karı dök dök. Şimdi erir üzeri de. Ayaz var burada Ayaz. Vallahi Ayaz var.
Hasına
<laughs> Ay tam kafaya gidiyor be. <laughs>
Telefonu tam telefonu kamerasına atardım görersin diyor.
Ya.
Şava at şava Ali.
Yapma yaptım ben be.
Ne oldu eski kameraya?
Ulan be.
Kar geliyor herhalde. Ay.
Bu kara çeşme hakikaten be. Aynı doğru eksi yazdırayım ben be. Yazdırmasıyım.
Yazdır.
Yazdırmasıyım bak.
Benim nişanım çok hızlı Ali. <laughs>
Ben nasıl yazdırayım ne?
Bak koyması niye yüksek kafam bak.
Gerçi şey yazar mı?
Ana anne. Eyvah şavak. Ellerim dondu. Hakikaten alem bu kadar bu soğuk mu gittiğimiz soğuk değildi.
Tam üzerine kondu.
Çıldırışa bak. Eyvah annem ayak dedi. Hiç sevgi bilmiyor bu. Alim oya gittiğimiz kar var ya soğuk değildi bu soğuk. Baksanıza.
Oo. Karda yürüyoruz okey. Yapacak bir şey yok. Bunda şükür. Derede soğuk ya. Şu gari çıkamıyorum ya. Arabanın altından şey bir de dar yolla. Lan kalım yolda. Gar bize gelmedi. Biz gara geldik. Allah. Nereye gidiyorsun?
Evet. Bu Ayaz abi çok çok burası. Değil mi?
Bizim motoru görmedi ama doğru. Bizim motoru görmedi. Bak o tarafa, o tarafa baksana. Bu motor gelecek belki de. Bak o yanda ova var aslında, görüyor musun? Bak. O yanda ova var aslında. Temenleri tepesindeyiz şimdi. Size kısa Şubat ayının kar yağışını. Tekrardan buradan e, Şubat'ı bölüm beşi altısı depremde olmuştu iki yıl önce. Başsağlığı diliyorum buradan tekrardan. Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten unutulacak bir günler değildi. Yine de sallanıyor her yer ama Allah korusun. Şu dağlara bakıyor bak. Çok zor yani. Bunu biz yaşayan bak. Şu tava kar yağmamış. Buraya kar yağmış, buraya yağ, oraya yağmamış. Öyle işte. Temenlere çıktık biz de kar şöyle bir görelim dedim. Temenlere çıktık. Biraz hava aldık. Sizi, sizler için bu kar alıyorum şöyle elime. Kar yok ama olduğu kadarını. Taşlı kar. Hadi bakalım şöyle atayım işte doğru. Aşağı attım. Heyelan oldu. Bizim şabak durmaz. Yolda kaldık yine. Tam kar gelirken gideceğiz. Bize kar gelmeyecek. Hadi gidiyoruz. Şafak Hanım. Aç açayım kapıyı takılayım biraz. Şafak Hanım ne yapıyorsunuz?
Şuraya bakıyor.
Ah, niçin?
Kar var ona bakıyor.
Hmm.
Olacak mı?
Bize bakıyor çocuk. <laughs>
Kar ya ne olduğunu bilmiyor.
Eleman bize bakıyor.
Yavaş kötü değil.
Ay aman.
Senden şoför yukarı çıkar şeker top oynatma.
Kar almış mı orada?
Çek yok mu? Çıktan sonra. <coughs> Yavaş gidelim yavaş. Gari var belki daha.
Yavaş gidiyor.
Ama o ya yalıyor ya.
Kar yağarsa dönecek mi?
Yo.
He, yağmadı baktı kar. Sen bahsediyorsun yağmadı o.
Bu da manyak. Ben ne yapacağım karıla? Allah mıyım ben?
Allah Allah.
Çakma seyran. Şeker, şeker verin şeker.
Yakıyor yan bakıyor. Gel şeker verin hadi.
Paşa ne haber? Nereye adını çıkartıyor musun?
Gel şeker verin sen gel şu an.
Baba kim?
Gel.
Ramazan mı Abbas mı? Arabanın sahibi babay mı?
Adı ne?
Nerede o? Evde mi? Alim abi selam söyledi de.
Şeker
Az değil.
Beraber al oğlum al, ben babayı arkadaşıyım.
verin sen gel. Gel. Gel oğlum gel.
<laughs>
Alma gel gel gel.
Geliyor. Gel şu an.
Gel ya herkese alma ama bizden al.
He.
Al, bak ağzına şeker al gel.
Herkesten sen herkesten alma gene.
Ha. Ama, ama yeri al topla.
Ya. Ha.
Al yeri düş al onları.
Sen gene herkesten alma ama biz tanıyoruz sen babayı.
Hadi bay bay.
Hadi bakayım.
Hadi iyi akşamlar. Hadi.
Aslında, aslında herkesten almaması doğru çocukların da.
Abbas Abbas.
Abbas yolcu.
Beraber çalıştık ondan biz.
Altı da yiyeyim bunu yine de.
Çirkiniymiş ya.
Almaması lazım.
Bizim karşı almaz.
Aferin. Almaması lazım. Almaması lazım. Çok güzel.
Kesinlikle karşı almayıp Selda öyle diyor.
Almaması lazım.
Yetiştirici öyle yetiştirici.
Tabii.
Canım almasın. Altın da versin almasın canım. Ha, biz gene insaf, insaf etti.
Yine babesini de ben alırım.
Ya.
İnsaf etti ki.
Babesini.
Aa.
Aslında arabası arkasının şeyi yatırabiliyor.
Ha, duruyor aynı araba değil mi?
Yok, sen de.
Bak kar gelemedi kar ya.
Haydo be.
Kar gelmedi. Kar gelmedi. Hadi bakayım.
Halim arabada şey vardı.
Ne vardı?
Abi
Bakın arkadaşlar, Gali'de kar. Çölmekçi'den selam. Araba gelme. Bak dışarısı ırmak, aşağısı. Bak kar yok görüyor musun tavanlarına? Şubat'ın beşi kar gel, ateş yanıyor. Kar daha gelmemiş, gördün mü?
Halim beş dedim, altı dedim. Kar yok herhalde Halim ha.
Ya garlı gösteriyor ne? Akşam garlı, sabaha kadar garlı işte, yarına garlı.
Baksana. Karşıdan iyi herhalde açtı bak arayı. Bence kar geliyor şimdi. Yavaş git bari, yavaş hızlı gitme. Kar gelsin. Bak şurada da kar yağmış.
Böyle buralarda kar yok. Ama tepede var. Demek buraya daha az düşmüş abi. Bak. Hemen şuraya açınca var bak kar. Ne garip değil mi?
Yüksek kesim işte.
Yüksek kesim valla. Şu yamayı şuraya yağmış baksa ya.
Fark. İşte fark ediyor demek yani.
Kot farkı. iki metre bile kar yağmaya.
Fark ediyor demek.
E diye bak. Şurada kar var. Aa. Bak işte kar var. Bak şu dağ daha çok güzel ama hiç kar yok. Burada kar var ama. Hala soba yakan yerler var mı bu? Hala soba yakıyorlar.
Nerede?
Kuaksta. Aa kuak başına mı Ali? Ay doğurmuş. Abi dikkat et.
Pitbull.
İşte bu.
Ha?
Pitbull.
Öyle bitti mi valla?
Pitbull kırmızı görmüyor mu da nerede?
Aa. Evet mezarlığa geldik. Hayri Daşçı'nın eşinin mezarı şurası. Nerede? İşte burası Rahime Yenge'nin. Ve burada Temenna mezarlığı. Bak yol yapmış yukarıdan anne. Aa orada kar var. Bak. O yandan dıştan gidelim. Gel ama önden gidelim. Ya git git önden gidelim. Önden gidelim.
Yolu uzatıyorsun.
Olsun. Şu bayraklar. Bayrak gene deforme uğramış ha. Aa şurada kara baksana. Bak karşı tarafa galiba nasıl. Muhtarı burası. Muhtarı. Adamız ki bizim burası.
Araba gider.
Yes.
Nerede araba gidiyor?
Peki.
Anne ba şeytanın bartıralım mancar ak mancar hep anne. Hep, hep ak mancar ekelim biz anne.
Ne?
Ak mancar. Ona daha güzel oluyor bahçede. Ay kara geldik bak. Bizim köyümüz aramış bir şey mi var bundan ya buranın ya? Şey bak. Kara bak. Temenna, temenna tepe gerçekten tepede kar var. Tam yerinde evle. Karlı karlı yerlerde. Yavaş. Bak. Şu dışa çıkmış baksana ya.
Buranın tapu sınırı orası.
Olsun.
Çünkü
Yola çıkmak, yola çıkmak demek topuz. İşte ev bak bu ev kimiydi? Esme Engin'in bir şey mi o? Turkut'un der ki Turkut'un, Turkut'un Almanya'da. O bir kaç oldu ki? Kasım'lık değil mi o? Aralık, Ocak. Ay üç ay olmuş. Yarılamış vallahi. Yavaşla. Burası mezarlık.
Bak be bu.
Şener ki Meyram, Meyram, Meyram. Turkut'un burada. Kız Meyram, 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 kız Meyram.
Alevde mesela.
Gale gidemez canım. Şuraya bak anne. Bak.
Ondan önce böyle falan halde değil mi?
Yukarıda, yukarıda. Bak.
Yukarıda.
Ha. Ne güzel yağmış. Şurada bir karar baksana. Yavaş damladım. Balık sırtı bu la. Bak çocuklar kar oynuyorlar.
Ne lan? İslam şu şu.
He. Bak tabi halide. Şuradan. Buradan dön sana. Buradan yukarı dön.
Biliyor.
Yola gidiyor mu buradan? Hmm, tam geldik. Ana.
Bak Hasan abi var.
Hasan abi şu.
Tuğladı.
Çatısı o da. Tam geldik buraya da bak.
Çöp damlaları var mı? Çöpçünü versin Ali.
He.
Şu şu. Buradan yukarı. Aa soğuk yedi be baksana ya. Ne soğuk ya.
Camı temiz şartı bana var gibi.
Ana. Ne şanslı çocuklar baksana kar var burada. Ya şuraya düş. Yukarı çıkamazsın ki şöyle şöyle koy. Bak. Geri gelemezsin ki.
Çıkamaz.
Kar geçti herhalde halim. Kar geliyor değil mi? Oo şuraya baksana.
Çık şaka. Kalktı.
Bizim tarafı gösterelim mi? İyi de. Gösterelim gel.
Şunlara bak bunda.
Kare tarafları.
Ya kızarlı.
Evet arkadaşlar. Size iyi seyirler. Turkut'un teyze sana selam gönderiyorum. Turkut'un. Turkut'un Meyram Meyram. Hadi gidiyoruz biz Meyram Turkut'un. Güzel aslında evi rengi. Ne var?
Ee, çok koyu sende.
Hayır bence şey durmuş, zengin durmuş. Evi rengi zengin durmuş. Vallahi bak olsa güzel durmuş. Ben sevmem koyu renk ama evin rengi zengin durmuş.
Ama planına göre değişir o ya.
Ha planına göre zengin durmuş bence.
Bu camı ne soğuk ya. Bu camı değil mi de bizim derdim burada?
Hayriye Taşçı yukarıda. O da Gali'nin tepesine ev yapmış. Ne iş var senin ta tepede? Hayır. Kar geliyor bak.
Öbür yoldan geçelim.
Öyle gitme. Araba geliyor hemen şöyle git. Kalırız orada.
Burada düz geliyor.
Vallahi kalırız.
İşçi arabası.
Hiç uğraşacak halim yok. Ay şuraya bak. Şurası düğüne gelmiş, şuraya bak.
Üstümü sonra sen.
Yukarısı düğün yeri. Ana.
Yollar şunu çektim sen.
Temelleri diğer yakasından gidiyoruz. A alim yavaş bir yerden git ya.
Yavaş güzel.
Nerede benim Ayarlıyorlar.
Ayarlı ya. Balık sırtı yer.
Ocak yok, ocak, aha, ocak görüyor mu?
Aa nereye?
Şu ocak yere bak burası. Ara yere.
De gidiyoruz. Çölmekçiye gireceğim şöyle şunu.
Senin için işim var benim ya. Gar yok bir şey yok.
Girelim. Aşağıdan girelim. Aşağıdan giriyoruz.
Bizim evden ev burası. Şu ev değil mi lan?
Ha koca ev. Almanya'da onun sahipleri herhalde.
Yok bir şey yok. Bizim o var.
Yeşil boyalı.
İkinci kat yeşil. Tam biz oramız yok.
Çok hızlı. O ev çok oldu yapılalı. Çok hızlı gitme varmış be ya.
Bu var zaten. İyi bak var.
Ha. Bütün mezarları yapmışlar vallahi. Zengin taraf vallahi. Şöyle aşağı inme. Şuradan. Böyle gitmeyeceğiz. Böyle gideceğiz. Yavaş.
Altından yol yapmış.
Yavaş. Bak temelin arkada kaldı. Kar geliyor mu?
Arkası bizim şey arkası açık halim bagaj.
Değil.
Takıntı yapıyor.
Şey vardır arkasında lokma takım almadı bunu herhalde.
Allah.
Ne almadı?
Lokma takımı.
Tamam ama.
Anahtar takımı var bunun.
Burası geçen bozulmuş ama. Yavaş yavaş.
Araba geçiyor.
Gidiyoruz.
Yok. Başa başa.
Ço şey çölmekçiye girdik bak. Motor tam yeni olmuş biliyor musun? Çölmekçideyiz. E bu çölmekçide kar yok.
Ne yapacağız ya? Bak geri geri.
Çölmekçide kar yok. Aa, yavaş. Burası bayağı odanaj yer ha.
Burası kötü işte.
Çok dipmiş burası. Adam şu ev tam karşıda. Allah muhafaza. Bir fren patlasa ben direkt girerler. Çok tehlikeli.
Burayı kullanmayalım oğlum ya.
Çok tehlikeli yer burası.
Bu yol, yok bu yolu kullanan yok anne.
Gayet yok mu?
Ama gene üç beş kişi geçer günde.
Osman boyun da geliyor.
Temenna buraya girdiler mesela.
Niye?
Allah'a bak bakanlar böyle kızım.
Çölmekçideki dostlarımız görsünler köylerini. Giriveriyorum böyle. Gelmiş. Aha mancara gördün mü anne?
Aa bunlar ne?
Ak mancar bak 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 bak. Ak mancar.
Yapmaya dürüm oluyormuş mu?
Çok güzel oluyor ak mancar dürmesi. Bak.
Anacığım.
Kara mancar ama ak mancar çok güzel oluyor dürmesi.
Güzel anla ya.
Oluyor bak bizim olmaya. İşte ele bak.
Hep su içinde bak orası dümdüz.
Çölmekçi.
Vuruyorlar.
Çukur anne.
Vuruyorlar bozulmuş hakikaten bir tane böyle.
Ya bozuk değil de yerler. Bak ooo.
Orada başka bir şeysi değil ya.
Bu evde bayağı büyük.
Görmem bir şey değil.
Çok büyük şu evde. Çeşmeden su içen ne? Bak çeşme var şurada kız.
Bak be.
Ne güzel yere yapmışlar çeşmeyi. Şu ev çok güzel yerinde. Şu tarla çok büyük.
Geri geri geliyor tamam bir yere gidecek.
Üç katlı şuraya bak, önden iki katlı belki. Yavaş. Cami bak burada. Hmm.
Cami bu hesti artık gitmiş hala.
Buraya istiyor mu?
Bak söylüyorsun. Ölüyor, kesiliyor.
Buradan gidiliyor mu?
Tabii.
Ben buraya gitmemiştim.
Gider açık.
Niye bu şeye gidiyor işte?
Buraya bakkala bak.
Bu şeye gidiyor işte burası.
Yavaş.
Köprünün kafasına gidiyor işte burası.
Ha oradan çıkıyor burası. Market varmış abi burada. Dondurma da var herhalde.
Şeyi ya, yadigarları ya.
Burası onların mı?
Ha.
Allah Allah.
Aha.
Kız değildir.
O coşkuyu ya.
Kız değildir. Ga. Tam market vardır buralarda bir şey vardır.
Ya
Kapandı şurası, şurada vardı kapandı.
Aha.
O zaman biz Yadigar ablaya gidelim, kahve iç, çay içmem, meyve suyu ısmarlar bize.
Ne güzel keşke.
Yadigar, Yadigar abla neredesin? Yağmız gel der.
Şöyle bak.
Çok güzel. E, bu evler çok büyükler burada ya.
Lila. He?
Bu evler çok büyükler burada. Allah'ım çok güzelmiş rengi.
Aa, ne yapmışlar bunu?
Aman nereye gidiyoruz biz? Çölmeç'in diğer yakasından gidiyoruz anne. Allah bu evler ne kadar güzel burada, baksana Çölmeç çok güzel. Bak çok düzenli bir köy bak bu köy bu köy havası çok değişik geldi bana. Bak şu evlere baksana da güzel, otantik.
Gurbetçi herhalde bu.
Bak çok güzel gözüküyor. Şu evlere baksana ya.
İzmir caddeleri gibi.
Ha İzmir'in köyleri gibi.
Şöyle iyi olmuş ya.
Şu ev çok güzel. Ortaya aha bu ev iki liraya dubleks olmuş kız.
İki, iki kardeş herhalde.
Aa ne güzel olmuş burası, şu ev çok güzel yapmış. Hakikaten bu köy çok hoşuma gitti. Çok düzenli ve üç tane ev var orada. Çok tertipli ve düzenli bir köymüş burası. Vallahi.
Yok yok, çölmek daha gelmedi bu lan.
Çölmeçi çok büyük. Çormanlı gibi.
Şey, iki yüz var buranın işte. Bir tarafı bir aşağısı var. Bir de şu tarafı üç yüz var buranın.
Abu evleri çok güzel. Hem evleri çok büyük. Çok evleri büyük. Bu köyde evler çok büyük de. Değil mi?
Hep kırmızı boyamışlar ya.
Bu köy çok büyük evleri.
Taşlarda bak.
Bak oran geldik herhalde ya. Oran gelmedik mi lan?
Şu, şu köprünün girişinde şu ev herhalde şeyi. Köfteci yine yani. Ali Çelebi'nin.
Ali Çelebi kim bu?
Sorgun sorgun da öldü evin girişte, çölmekçinin girişinde.
Burada ev mi aldı?
Buraya ne ya?
Ha kızı mı?
Aa.
Ha. Hadi bakayım. Gelsin siz arkadaşlar. İlk defa bir köyde girdik. Ben bu taraftan bu tarafa girmedim.
Biz öbür taraftan geçtik.
O yandan girmiştim.
O yana yerden çıkamazdık Ali.
Bu tarafta güzel. Çıkardık küçük mü? İyi hadi bakayım değerli dostlar. İyi seyirler. Şabak kar gelmezse biz kara gittik değil mi?
Görüşürüz. İyi akşamlar. Kar yok be. Gitti ya.
İyi hadi.
Sağ tarafta araba var mı?
Bu yanda yok. Hadi gidiyoruz. Bizim mulla kupkuru. Galden geldik bak işte tepeden geldik. Gördünüz mü? Tam şu akciğere gittik bak. Bakayım. Ama kar gene gelmedi. Abi araba buraya koyacak. Çok gelme.
Hop. Şimdi düzelt. Arayı kenara çekiyoruz arkadaşlar.
Ne gidiyor baba?
Girer girer git geri git geri git geri git. Düz geri git.
Baba bir baba.
Verdim de. Biraz daha kenara gidecek mi?
Sen nasıl bineceksin arabaya?
Bineriz, binemez miyiz?
Buraya bir kapı açılır.
Sen binersin açarsın çıkarsın ya. Arabayı buraya koyuyoruz biraz. Kıyına battaniye korsu. Git git. Oya git oya git. Git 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 git. Tamam. Dursun. Abi bunun üzerine battaniye koyacak mı?
Ha?
Battaniye koyacak mı üzerine?
Üzerinde mi?
Ha?
Halim karnı nereye gidiyor? Karı varsa motora mı gidiyor?
Anne ben gar sıkıntı değil benim için.
Giderse geliyor.
Bir dakika.
Üşemez.
Gar benim için sıkıntı değil.
Girmem dedi.
Gösterme gel. Yoksa.
Buraya bir şey koyacağız mı Ali?
Battaniye, battaniye.
Buraya bir şey koyacağız mı?
Buz ya.
Şuraya örtüyor sadece şunu.
Örtü koysa yani şu üstüne, şu üzerine doğru.
Kırmızı battaniye vardı şeyde kardak bir yerde.
Aa.
Şu an daha uzun bir şey yok.
Sağ olsun çarşı olacak.
Çarşaf ya işte.
Alt bir şey oraya olması lazım. Şuraya doğru, önüne doğru.
Ya bir şey de olmaz be. Öyle de kalsın.
Ama yarısı karalı.
Alsın da çok da bir şey olmaz.
Isırma.
Ya şu doğalgaz borularından şöyle şuraya da şey çekilmiş aslında da. Branda veya şöyle.
Yok be ama.
Ha buran, burada aslında ya şeylik olabilir. Şöyle şuraya doğru.
Hmm.
Değil mi? Bak böyle burada aynı böyle böyle şöyle şuraya.
Bir çık sıkıntı olmaz mı?
Ya yeri yapacak.
Olmaz.
Koyacak işte.
İşte böyle şuraya. Şunu şuraya alacağız. Onu yan tarafa çekeceğiz.
<coughs> Neyi?
Bunu.
Evet.
Buraya açacağız da.
Bu araba burada dönüyor zaten gidiyor.
E tamam o zaman neyse. Aslında daha iyi biliyor musun öyle?
Sen zaten böyle girip böyle çıkabiliyorsun.
Çıkılı. Hadi bakalım. Gar gelmedi gene la. Şurada gel gar gel bak. Gar o yanda. Gar işte. Hayırlısı Allah'tan diyelim. Ne yapalım?